Onlar tarih yazmaya, vatan için şehit olmaya gittiler. Gök kubbe var olduğu sürece vatan olsun bizlere bu diyar. Güneş her zaman selam dursun milletimize. Denizler dalga dalga zafer destanları müjdelesin. Rüzgarlar en yücelerde dalgalandırsın ay yıldızlı al bayrağımızı. Şehitlerimizin kanlarına şahitlik eden Tertemiz bedenlerini yüreğinde saklayan kutsal vatan topraklarından selam olsun kahraman şehit ve gazilerimize. Tarih boyunca adımız destan oldu bizim. Varlığı teminatımız olan Türk milletinin evladıyız. Ata'sının, fatih'in, yavuzun, Atatürk'ün kanını taşıyoruz. Malazgirt'ten Çanakkale'ye Dumlupınar'dan Kore'ye, Kıbrıs'tan Zeytin Dalı'na, Barış Pınarı'ndan Bahar Kalkanı'na kükreyen aslanlarız. Sıra dağlar ardında olsak da, ölümün soğuk nefesiyle karşılaşsak da, bir an bile tereddüt göstermeden vatanımız ve milletimiz için hep en önde olacağız. Ebediyen özgürce dalgalansın diye göklerde al bayrağımız, daima huzur içinde yaşasın diye onurlu milletimiz, gerektiğinde daha nice Mehmetoğlu Mehmetler tükenmez cesaret ve kahramanlıklarıyla bir türkü tutturarak gözlerini kırpmadan sonsuz olacaklar. O türkünün adı hep vatan olacak.